Evet arkadaşlar, şu an 4490 metrekarelik arazimizin yakınındayız. Aramızda bir 200 metrelik mesafe mevcut. Hemen yakınımızda suyumuz var. Hemen 200 metre altımıza ev yapılmış. Arazimiz üst kısımda kalıyor. Şimdi arazimize de gideceğiz. Bu şekilde bolca akan çeşmemiz var. Hemen bu yolun ilerisinde bolca akan bir deremiz var. Su açısından asla sıkıntı yok. Her yerden su çıkmış diyebilirim. Her yerde küçük küçük derecikler var. Burada yaşam da var. Etrafta fazlaca hayvancılık yapılıyor. Yine burada bir ev yapılmış. Güneş enerji panelleri koyulmuş. Elektriğe çok uzak bir bölgedeyiz. Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Balya'ya bağlı bir köydeyiz. 4470 metrekarelik bir arazimizdeyiz. Arazimiz tam arkamda görmüş olduğunuz kısım, şu an tam içindeyiz. Komple doğa manzaralı. İçi hep dikenlik olmuş, bakım isteyen bir arazi. Yatırım amaçlı çok uygun bir yer. Onun dışında bölgede bolca hayvancılık yapılıyor. Büyükbaş, küçükbaş, bolca ahırlar, çiftlikler mevcut. Hemen bir 200 metre, 100 metre altımızda bir yapı mevcut. Orada yaşam da var. Yine orayı da göstereceğim size. Arkamız böyle komple doğa, orman. Çanakkale ile Balıkesir'in sınır köylerinden biriyiz. Bu köyün biraz daha ilerisi Çanakkale'ye bağlı. Yani Kaz Dağları'nın dibindeyiz. Bol oksijenli, yüksek rakımlı bir köydeyiz. Arazimizin Zemin yapısı bu şekilde arkamda gördüğünüz. Yine sınırlarını drone görüntülerinden daha net göreceğiz. Şimdi arka kameradan daha net ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, 4470 metrekare. 4,5 dönüm arazimiz. Bir kısmı bu şekilde çalılık olmuş. Bir kısmı dikenlik. Temizlik istiyor. Resmi kadastro yoluyla aramızda bir parsel mesafe mevcut. Ama oradan zaten yolu açılmış. Yani kimseden herhangi bir yol hakkı isteme gibi bir durum söz konusu değil. Yolu açık. Araziye gelen yolu bakım yapılması gerekiyor. Bakım istiyor yol. Traktörlü kolaylıkla gelinip gidiliyor. Tüm traktörler arazinin içine kadar girebilir. Onun dışında yol bakım istiyor. Yani arazi aracıyla da zor ulaşımı. Sadece traktör. Şimdi böyle arazimizin en üstüne gelelim. Bu şekilde %5, %10 eğim mevcut. Alan geniş olduğu için çok da rahatsız edecek şekilde değil. Sınırlarımız hemen buradan başlıyor. Aşağıya kadar, ağaçlık olan kısma kadar ilerliyor. Komple doğanın içerisindeyiz. Balya'ya yaklaşık yarım saat mesafedeyiz. Bahsettiğim gibi Balıkesir ve Çanakkale'yi ayıran köylerden biri. Tam sınırdayız yani. Kaz Dağları'nın dibindeyiz. Havası mükemmel, tertemiz bir havası var. Oksijeni bol. Yüksek rakımlı arazi arayan müşterilerim için de çok uygun burası. Bazılarınız endemik bitkiler yetiştirmek istiyor. Yüksek rakımlı yerlerde yetişebilecek endemik bitkiler için çok çok uygun bir yer. Herhangi bir tarım vesaire de olmadığı için doğayı bozacak, ekilen meyveye, sebzeye zarar verecek hiçbir yapı yok. Komple doğal. Yine bakın buraya kadar traktör girmiş. Traktör izleri mevcut. Bahsettiğim gibi traktörlerle komple ulaşım mevcut. Onun dışında yolun tamamen açılması gerekiyor. Şimdi yolu da göstereceğim size. Hemen alt kısmımızda 100-200 metre altımızda çeşmemiz de mevcut. Asla su sorunu yok. Zaten çok sulak bir bölgedeyiz. Rakım çok yüksek olduğu için bu araziye gelene kadar birçok yerde su kendi kendine yol yapmış. Küçük küçük derecikler vardı. Onun dışında köyün kendisinde büyük dereleri mevcut. Birçok yerinde çeşme mevcut. Asla su sıkıntısı yaşanmayacak bir bölge.
Yine buradan yol açılmış, aşağıya kadar iniyor. Bakın görüyorsunuz. Biz arazinin diğer kısmından girdik. İki taraftan da yola yakın ve iki taraftan da yolu açılmış. Hemen aşağımız resmi kadastro yolu. Burayı takip ettiğimizde zaten bahsettiğim gibi traktör yol yapmış. Buraya rahatlıkla gidip gelebiliyoruz. Köyle de aramızda yaklaşık 2 kilometre mesafe mevcut. 2 kilometre sonrasında köy merkezindeyiz. Alıcımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, arazimize giden yol tam olarak burası. Bahsettiğim yapı orası. Hemen çeşmemiz alt kısımda, yine orayı da çekeceğim. Karşıda hemen hayvanlar var. Küçükbaş. Bahsettiğim gibi gelirken çokça küçükbaş, büyükbaş hayvanlar mevcuttu. Burada yaşam da var. İnsanlar güneş enerji panelini koymuşlar. Elektriği o şekilde elde ediyorlar. Elektrikle aramızda çok mesafe var. Burası arazimize giden resmi kadastro yolu. Burayı takip ettiğimiz zaman 100 metre ilerisinde arazimiz mevcut. Suyumuz mevcut.